Geceliğin kalp hızının arttığı durumlardan bahsetmek istiyorum. Bunlar özellikle kalp yetersizliği hastalarında kalp hızı geceliğin artmaktadır. Çünkü alçak yatıldığı zaman bacaklardaki bir takım ödem ve sıvı damar sistemine karışıp kalpte bir yüklenme, yükte artışa neden olmakta ve kalp hızında artışa neden olmaktadır. Ve bununla birlikte gecenin ilerleyen saatlerinde hastalar bir nefes darlığıyla birlikte bu kalp hızı artışının yanında yandaş olaraktan nefes darlığıyla birlikte ayağa kalkıp oturmak zorunda kalmakta ve kalp hızı da çok yüksek değerlere varmaktadır. Bunun dışında yine gece uykuda özellikle uyku apnesi olanlarda oksijen satürasyonu, kanın oksijen içeriği düşmekte ve bu düşüşe bağlı olaraktan yine de kalp hızı artmaktadır. Buna iki sebep neden olmaktadır. Birincisi oksijen satürasyonu düşmesi, iki bu uyku apnesine bağlı stres hormonlarının salgılanmasıdır. Yine obez kişilerde de geceliğin oksijen satürasyonu düşmekte ve bunlarda da kalp hızı artmaktadır.